Hoş geldiniz değerli dostlar. Dünkü videomda Cumhuriyet Halk Partisi içinde dip dalgası seziyorum, durum başa baş görünüyor demiştim ki öyle oldu. Özgür Özel favori gösterilen Kemal Kılıçdaroğlu'na ilk turda altı yüz altmış dörde karşı altı yüz seksen iki oyla üstünlük sağladı. Ancak iki oyla salt çoğunluk rakamı olan altı yüz seksen dörde ulaşılamadığı için mecburen ikinci tura geçildi. Aslında bu sonucun alınması sonrası Kemal Kılıçdaroğlu'nun yarıştan çekilmesi gerekirdi. C H P örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'yla genel merkezin aylar süren akıl almaz baskılarına rağmen ilk turda tercihini ortaya koymuştu. Az bir farkla olsa da Özgür Özel demişti. Birinci tur sonrası herkes Kemal Bey'den çekilme kararını bekledi. Özgür Özel destekçisi Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır şöyle bir açıklama yaptı. Kurultayın iradesi ortaya çıktı. Sayın Kılıçdaroğlu partinin bütünleşmesi için ikinci tur öncesi adaylıktan çekilmeli. Bunu yaparsa biz kendisini omuzlarda uğurlayacağız. Aslında olması gereken buydu. İşte tarih ortada. elli yıl önce İsmet İnönü bile ilk işareti aldığında adaylıktan hemen feragat etmişti. Dün gece yarısı bu durumu Kemal Kılıçdaroğlu'na hatırlatanlar da olmuş. Eski bir genel başkan sonuçlar sonrası Kılıçdaroğlu'nu arayarak salona gel, çekildiğini açıkla, güzel bir final yap, hem sen hem parti kazanır demiş. Keza önemli bir ilin belediye başkanı da benzer bir imada bulunmuş. Kemal Kılıçdaroğlu hiç tınmamış. Yanındaki çekirdek ekip de seçimi kazanacağız gazlamalarını sürdürmüş. Oysa bu siyasetin doğasına aykırıydı. Birinci turda kaybedenin ikinci turda şansı olamazdı ki bunun sayısız örnekleri var. bin dokuz yüz doksan ikide Anavatan Partisi Kongresi'nde dönemin başbakanı olan Yıldırım Akbulut'la Mesut Yılmaz yarışıyordu. Yılmaz birinci turda Akbulut'u on iki oy farkla geçmişti. Yıldırım Akbulut bu sonuç sonrası çekilmeye karar verdi. Lakin etrafındakiler buna engel olmuştu.
İkinci turda Yıldırım Akbulut'un başbakanlığına rağmen Mesut Yılmaz üç yüze yakın fark attı. Benzer şey bin dokuz yüz doksan üçteki Doğru Yol Kongresi'nde de oldu. Tansu Çiller, İsmet Sezgin, Köksal Toptan yarışında Çiller ilk turda en fazla oyu alan oldu. Fakat salt çoğunluğa ulaşamadı. İkinci turda ise sildi süpürdü. Bu durum sadece kurultaylar için geçerli değil. Delegeler misali halk da benzer tavır takınıyor. İşte Ekrem İmamoğlu İstanbul'da ilk seçimi on dört bin oy farkla kazanırken ikinci turda farkı sekiz yüz bine çıkardı. Açık net bunun açıklaması hak teslimidir. İlk turda birinci olup da ikinci turda geriye düşmek normal değildir. Kazara böyle bir şey olursa bunun açıklaması ya seçime hile karıştırılması ya da oy kullanan delegelerin satın alınmaları veya korkutulmalarıdır. Tercih değişikliği sadece çoğunluk iradesi yönünde, istikametinde olur. Bütün dünyada bu böyledir. Velev ki usulsüzlük olmasa bile sonuçlar tartışılır, meşruiyet sorgulanır. Bütün bunları kuşkusuz Kemal Kılıçdaroğlu da biliyordu. Öyleyken, yani şansı çok düşmüş iken ikinci tura katılmakta ısrar etmesi ve de direnmesi izah edilir değil. Sonuç malum, beklendiği gibi ikinci turda Özgür Özel sekiz yüz on iki oya ulaşarak Kemal Kılıçdaroğlu'na iki yüz seksen iki fark attı ve genel başkan seçildi. Bu yaşanılanlardan sonra da Kemal Kılıçdaroğlu'nun demokrasiyle ve demokratlıkla alakasının olmadığı bir kere daha ispatlanmış oldu. on iki kere seçim kaybetmesine rağmen gitmediği gibi kurultay delegesinin ilk turdaki iradesine de karşı çıktı, çekil git mesajını duymadı, umursamadı. Bu hal kifayetsiz muhterisliğin ötesinde bir durumdur. Belli ki Kılıçdaroğlu'nun yakın zamana dayalı bir ajandası ve hedefi vardı ki bunu zaten dün kendisi ortaya koydu. Bir dahaki kurultayda genel başkan olarak karşınızda olmayacağım dedi. Şu halde Kemal Kılıçdaroğlu yeni C H P'yi planlayıp organizasyonlar yapacaktı. Çıkan anlam budur. Önce kazanılacağı banko görülen belediye adaylıklarına kendi adamlarını yerleştirecek, akabinde Yunus Emre gibilerin genel başkanlığını dayatacak ve onlar adına zeminler inşa edecekti. Kılıçdaroğlu'nun inadı ve ısrarlı direncinin bundan başka açıklaması yok.
Başka bir ifadeyle Kılıçdaroğlu siyaset mühendisliği yapıp Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi zihniyetinin devamı gördüğü kadrolara devretmeyi düşünüyordu. Bu durumun açıklaması söyledim. Kılıçdaroğlu'nun asla demokrat olmadığı ve de halk için siyaset yapmadığıdır. Maalesef bu şekilde de Kılıçdaroğlu rezil olmuş bir şekilde siyasi yaşamını noktalamış oldu. Oysa Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybettiğinde çekilse iyi bir final yapar, saygıyla anılırdı. Keza dün gece birinci tur sonucu sonrası çekilip ikinci tura girmese yine bir nebze durumunu kurtarırdı. Gelelim Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybından Cumhuriyet Halk Partisi olumsuz etkilenir mi sorusuna. Asla ve kat'a böyle bir şey olmaz. Belki Kılıçdaroğlu sayesinde C H P'de var olabilenlerin kuru gürültüleri olabilir de zerre bir etki yaratmaz. Kılıçdaroğlu gemleyemediği hırsları ve gizli ajandasıyla kendini çöpe attı, bitti, tükendi, yandı, kül oldu. Tam tersine onun gidişiyle göreceksiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni bir hava, yeni bir iklim gelecektir. Bu vesileyle Sayın Özgür Özel'i kutluyor ve alkışlıyorum ki ilk günden onun seçilmesinin çok iyi olacağını ifade etmiştim. Bu şekilde mahalli seçimlerde sandığa gitmemeye yeminli olanlar yemininden vazgeçecektir. İstanbul seçimleri de artık kazanılabilir çünkü alınan sonucun aslında Ekrem İmamoğlu'nun zaferi olduğu ortada ve bu toplum tarafından biliniyor. İmamoğlu hemen seçim sonrası Kılıçdaroğlu'na çekil ve değişim şart demeseydi vallahi bu sonuca ulaşılamazdı. Evet, Kılıçdaroğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi'nden tasfiye eden ve partinin yok olmasının önüne geçen isim Ekrem İmamoğlu'dur. Görüyorsunuz, delege, seçmen, halk nihayetinde lafa, hamasete değil, geleceğe oy veriyor. Dünkü sonucun mesajlarından biri budur. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun yarınlar vaat edebilecek durumu kalmamıştı. Kuşkusuz Kılıçdaroğlu gitti, her şey güllük gülistanlık tamam demek mümkün değil. Özgür Özel genç ve temiz, lakin karizma eksikliği var. Yapması gereken ilk iş hemen Kemal Kılıçdaroğlu'nun bıraktığı enkazı kaldırmasıdır. En başta C H P medyası Tuncay Özkan gibilerden derhal hemen kurtarılmalıdır.
Peşi sıra iktidara karşı göğüs göğüse bir mücadelenin stratejisini geliştirmeli ve kanunlar çerçevesinde sokağa inilmelidir. Halka, topluma güven verilmelidir. Bunlara ülke teslim edilebilir, bunlar ülkeyi yönetebilir, bunlar ülkeyi kaldırabilir, itimadı yaratılmalıdır. Özgür Özel dün gereksiz şekilde Tunceli'ye Dersim demesi gibi fantezilere yönelmemeli, yönelirse hemen marjinalleşecek ve yüzde yirmilik alana sıkışacaktır. P K K ile arasına mesafe koymalı, Fethullahçılara da açık tavır almalıdır. Bu konularda Kılıçdaroğlu gibi davranırsa aynı fasıt daireye hapsolacaktır. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kimden, nereden oy gelir onu araştırmalı, onu bilmeli. Yıllar yılı Kemal Kılıçdaroğlu'na uyardık lakin dinlemedi. C H P'ye İslamcılardan oy gelmez. Zira o kesim C H P'yi dinsiz görüyor. C H P'nin hedef seçmen kitlesi laik merkez sağ oylar ve gençlerdir. Bu kesimlere ulaşmak için de öncelikle güvenlik kaygılarını gidermek gerekiyor. P K K'nın kendi partisi varken P K K'ya tavır almamak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kast etmek ve de iktidar blokuna çalışmaktır. Kemikleşmiş sol kesimde nedense bir P K K kompleksi var. Özgür Özel'i de bu konuda dostça uyarıyorum, aman dikkat. Keza Atatürk demeli, laiklik demeli, bundan utanmamalı. Tarikat ve cemaatleri hedef almalı ki C H P bunu yapmadığı için İşçi Partisi'nin oyları yükseldi. Tayyip Erdoğan gibi İslamcılar nezdinde bir fenomen isim varken dincilerden oy beklemek salaklıktır. Özgür Özel ısrarla ekonomi, ekonomi, ekonomi demeli ve ana kadroyu bu eksende oluşturmalıdır. Aynı şekilde sığınmacılar konusu ekonomiden sonra ikinci sorundur ve temel gündem yapılıp net mesajlar verilmelidir. Özgür Özel ilk üç ayda güven verip kendini gösterirse genel başkanlıktan liderliğe adım adım yürüyecektir. Öğrenci Derneği Başkanı gibi görünmemeli, öyle hareket etmemeli, kendini Tayyip Erdoğan'a karşı konumlandırmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kemik yüzde yirmi kesimine değil, Cumhuriyet ile barışık olan C H P'ye oy vermeyen çevrelere yönelik davranmalıdır. Tekrar edeceğim, Kürtçülere cici görünmek için imajını yaralamamalıdır.
Tabii en önemli husus Ekrem İmamoğlu'yla çok iyi geçinmeli. Bakın bugünden uyarıyorum. En yakın çevresi Özgür Bey'i İmamoğlu'na karşı, Ekrem Bey'i de Özel'e karşı kışkırtacaklar ve bu durum Cumhuriyet Halk Partisi için en büyük tehdit. Güç ve makam insanı bozar, zehirler. Bizde olmaz demesinler, milyonda bir kuşkum yok olacak. Çünkü en zor paylaşılan şey iktidardır. Tarihten bugüne sayısız örnek var. İşte Sultan Süleyman oğlu Mustafa'yı boğdurmadı mı? Yakın tarihteki Turgut Özal, Mesut Yılmaz, Demirel Çiller kavgaları ve de Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül çekişmeleri olmadı mı, yaşanmadı mı? Bu durum kaçınılmaz olarak Özgür Özel'le İmamoğlu arasında da olacak. İkili İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekizdeki Cumhurbaşkanlığı adaylığı için anlaşsa bile sorunlar yine çıkacak. En basitinden Ekrem İmamoğlu İstanbul İlçe Belediye Başkan adaylarını ben belirleyeceğim dediğinde Özgür Özel'in etrafı buna isyan edecek, Özel'i İmamoğlu'na karşı kışkırtacaktır. Özetle C H P için en büyük tehdit Özel İmamoğlu ilişkisinin bozulma riskidir. Değerli dostlar, noktalamadan bir çağrım olacak. Kemal Kılıçdaroğlu gittiğine göre Meral Akşener de derhal istifa etmek zorunda. Yeni bir muhalefet, yeni bir heyecan için İyi Parti'de de yeni bir yüz gerekiyor. Akşener de tıpkı Kılıçdaroğlu misali imaj olarak dibe vurmuş durumda ve asla ayağa kalkamaz. Mahalli seçimlere tek başımıza gireceğiz angajmanı tam bir faciadır. Zira böyle bir şey açıktan Tayyip Erdoğan'a hizmet etmek olacak. Meral Akşener bu sözünden geri adım atarsa da sözüne güvenilmeyen biri olduğu kafalara çakılmış olacak. Pek çok yerde aday çıkarıp sonra vazgeçtim demek masadan son anda kalkması gibi yadırganacak, tepki alacak. Özetle Akşener her durumda çıkmaz da bu sebeple olması gereken derhal istifa edip yerine gelecek ismin Özgür Özel'le ittifak yapması. Son verirken videomu çevrenizle, arkadaşlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.